Anne! Anne!
Ne oldu Aleyna? Neden bağırıyorsun?
Anneciğim, parkta oynarken o kocaman lamba kayboldu. Karanlık içinde kaldım, çok korktum. Hiçbir yeri göremedim, çok üşüdüm.
Aleyna kızım, önce bir ağlama yavrum.
Anne bak, rüyamdaki lamba buraya gelmiş.
Kızım, o lamba değil, dünyamızı ısıtan, aydınlatan ısı ve ışık kaynağımız. Akşam olunca güneş yerini ay ve yıldızlara bırakır. Sabah olunca tekrar görevini yerine getirir.
Gün olur, ısıtırım, gün olur, ışıtırım. Saklanır gece olup her şeyi uyuturum. Gün olur, ısıtırım, gün olur, ışıtırım. Saklanır gece olup her şeyi uyuturum. Bir aşağı bir yukarı, çok sevdim ben dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, sevdim dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, çok sevdim ben dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, sevdim dünyayı. Gündüz tabiat anayı, gece yıldızları ayı, hayatın tüm renklerini gösteririm ben sizlere. Gündüz tabiat anayı, gece yıldızları ayı, hayatın tüm renklerini gösteririm ben sizlere. Bir aşağı bir yukarı, çok sevdim ben dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, sevdim dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, çok Ben dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, sevdim dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, çok sevdim ben dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, sevdim dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, çok sevdim ben dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, sevdim dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, çok sevdim ben dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, sevdim dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, çok sevdim ben dünyayı. Bir aşağı bir yukarı, sevdim dünyayı.